Ya bir şey hakkında konuştuk. Ee, tamam mı? Biraz
Çağatay oraya gidiyor.
Evet, kayıt olacak. Ya bir şey hakkında konuştuk. Ee, tamam mı? Biraz
Çağatay oraya gidiyor.
Evet, kayıt olacak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Demet Özdemir ve yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni ve güzel fotolarını sizler için hazırladık. Can Yaman ve Demet Özdemir çifti Erkenci Kuş dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel ve özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.